D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar, hoş geldiniz. Bir günlük farm videosu yapacağız. Gün içinde düşürdüğümüz bütün dropları, önemli anların hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Şimdi bu videomuza ufak bir artı basma işlemiyle başlıyoruz arkadaşlar. yedi X P I B'miz var. Bunu rep atacağız. Rep ikiye basacağız. yedi mitri set aldıktan sonra çarımız güçlendi. Birazcık daha güçlendirmek istiyorum. Artık bayağı zorlaştı arkadaşlar. E, çara iki de eksik item koyayım desem en az bir G B para harcamam gerekiyor. Onun için silahımıza artı basacağız. Geçerse iki atak geliyor. iki atak da ortalama yirmi dekse eşit. Sanki yirmi deksik item koymuşuz gibi oluyor. Çok mantıklı geldi arkadaşlar. E, yirmi deksik item alayım desem, küpe takı alayım desem en azından on beş G B yirmi G B para harcamam gerekiyor. Onun için silahımıza rep atacağız. Bunu yapmaya mecburuz. Eğer güçlenmek istiyorsak, daha rahat farm yapmak istiyorsak. Bana mantıklı geldi. Bize maliyeti kırk M. Geçerse sanki yirmi deksik item koymuşuz gibi olacak. Yanarsa yüz elli M'lik zararımız oluyor. Yanmayı hiç hesaplamıyorum arkadaşlar. Şöyle şardımızı yakacaktık. Artı beşe geldi. altıya basalım. Güzel geçti arkadaşlar. on sekiz M kar ettik. Atalım bankaya. Bir tane daha yakmalık item aldım. Bu sefer Iron Bow aldım. Yanana kadar basacağız. Bunu yaktığımızda X P I B'mizi artı ikiye atacağız. Şardımıza iki tane pus harcamıştık. Artı altı yaptık. Oradan on sekiz M'lik karımız oldu arkadaşlar. Ayaküstü on sekiz M geldi. Severiz. Bankamıza koyduk. Satacağız. Şimdi I B'mizi yakalım. I B'miz yandı. Bu arada geçerse yüz elli M'lik bir kar bırakıyor. Pazarda baktım üç yüz M'ye satılıyor arkadaşlar. Ama biz kendimiz kullanacak. Bizi uzun süre idare eder. Güçlenmek için böyle bir şey yapıyoruz. Bu geçerse diğerini de basacağım. iki tane X P I B'miz var. İnşallah yanmaz. Yanarsa paramız da az kalıyor arkadaşlar. Ortada kalacağız. Güzel geçti. Diğerine de basacağım. Bir tane daha item çekeyim. Bastığımız iteme pazardan bakıyorum. Arkadaş üç yüz M'den satıyor. Biraz pahalıya koymuş arkadaşlar. üç yüz M edeceğini sanmıyorum ben. iki yüz elli M etse bile yüz M karımız var. Şimdi şunu da bir çevirelim. Buna da artı basacağız. Bir tane daha yakmalık Iron Bow aldım. Onu yaktık. Şimdi ikinci silahımızın rebini basıyoruz. Bizim için önemli arkadaşlar. Biz bunu bayağı bir kullanırız. İyice paramız birikene kadar. Şöyle şurada basmayacağım. Benim uğurlu yerlerimde basacağım.
Geçerse hem parasal açıdan hem de atak gücünden bizi bayağı bir öne geçiriyor arkadaşlar. Uzun bir süre kullanacağız. Paramız biriktiğinde yeni item aldığımızda bunu da değerlendireceğiz ve bastım. İnşallah yanmaz. Güzel, bunu da geçirdik. Çok güzel oldu. Tamam, daha işimiz bitti arkadaşlar. İtemlerimiz hazır. S iki açıldı. Direkt C Z'ye geçtik. Şuradan logosofumuzu alalım. Farmımıza başlayalım. Evillere geçtim. İlk drop'umuzu M S'mize aldık. Başlayalı üç dakika olmuş. Evil farmını bitiriyorum arkadaşlar. Bizi yaktı. Bir saat boyunca sadece bir tane M S, bir tane de Cleaver attı. Bazen yapıyor böyle. Yaktı bizi. Maradona geçtim. Ee, bir önceki videomuzda avuklardan kalan çitinlerimiz var. Onlara artı basıyorum. Bir tane de M D aldım. Artı yedi çıkartabilirsek Evil'leri kurtarmaya çalışacağız. Eviller gerçekten bizi yaktı arkadaşlar. Bir saat boyunca sadece bir tane M S alabildik. M D'yi altıya kadar basacağım. Bu oyunda artı yedi artı sekiz kasayı sıfırlar arkadaşlar. Onun için altılarda bırakacağız. High class itemlerde. Çitinimiz altı oldu. Şöyle M D'mizi basalım. Bu da geçti. Şimdi M D'den beş M karımız var. Bunu da geçirirsek evirleri de biraz toparlamış olacağız. İkisi on M para eder. Güzel geçti. on M buradan gelmiş oldu. Farmdan biraz sıkıldım. Zevkine abisgem kıracağım arkadaşlar. iki buçuk M'lik abisgem alıyorum. Bir önceki videomuzda on M kar etmiştik bu abisgemlerden. Onun için biraz daha devam edeceğiz. Şunları bir kıralım. Çıkanlara artı basalım. Şöyle dört tane P P peş peşe geldi arkadaşlar. Gayet güzel. İlk çitinimiz geldi. Devam. Bir tane daha çitin aldık. Donluk. Bu tek başına üç M yapıyor arkadaşlar. Abisgemlerin hepsini kurtardı. yirmi dört tane de abisgemimiz var. Geri kalan her şey bizim karımız. Şöyle iki buçuk M'lik abisgemleri kırdık. Aldıklarımız bunlar. Bunlara şimdi artı basacağız. Bir de onlardan kar etmeye çalışacağız. Şu çöpleri atalım, gidelim artı basalım. Ya da pazardan bir fiyatına bakayım.
Abisgem'den aldığımız itemlere şöyle hepsini artı bastım arkadaşlar. Şimdi artı yediye zorlayacağız. Birlikte basacağız. Donluğu altıya kadar basacağım. Artı altısı on beş M para yapıyor arkadaşlar. Rock donluk. Bunlardan da geçen olursa ekstra gelir olur. İki tane item peş peşe yaktığımda donluğu basacağım. Göğsümüzde bastık geçti. Ayaklık geçti. Hızlı hızlı basalım. İzlerken sıkılmayın. Göğsümüzü atalım. Güzel altı oldu. Göğsün yedisi beş M yapıyor. Birazcık scroll alacağım. Aslında bu Abyss Gem işinde güzel kar var gibi arkadaşlar. Bir ara bay pazar kurup böyle bin tane falan alıp kırmak lazım. Geçenki bölümümüzde de beş M'de falan atmıştı. Güzel droplar atıyor. Silver bar, Raptor falan da düşüyor. Artık kazanç zamanına geldik. Şöyle çitinimizi basacağım altıya. Çitinimiz altı oldu. Aa, donluk birmiş. Ben donluğu dörde bastım sanıyorum arkadaşlar. İki tane item yakayım da donluğu basayım diye pusuda bekliyorum. Halbuki daha artı birmiş. Şimdi bunları yaktık. Donluğu atmanın mantığı yok. Onun için şöyle göğsümüzü atalım. Bu geçti galiba ama emin değilim. Güzel. yediyi çıkardık. Zaten buradan direkt karımız var. Donluğu basalım. Bunu beşe kadar basacağım. Birazcık daha abiskem kıracağım. Ondan sonraki itemlerle birlikte altıya basarız. beşi de dokuz M para ediyor. Çitinimizi atalım. Geçerse duracağız. Yanarsa donluğumuzu atacağız. Çitinimiz yandı. Geçerse on M ediyor. dokuz M on M arası. Güzel geçti. Bankadan bir çöp item alacağım.
Bankamda dandik item yoktu. Donluğumuzu direkt altıya atacağım. Geçerse on üç M ile on beş M arası bir para ediyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde satılsın diye biz on üçten koyarız. Böyle atıyoruz. Geçerse devam edeceğim. Biraz daha abisgemlerden kar etmeye çalışacağız. Zevkine abisgem kuruyorum arkadaşlar. Güzel geçti. Devam. Bir saat evil kestik. Hiçbir şey alamadık. Anvil'den güzel topladık arkadaşlar. Aldıklarımız bunlar. Bunları bankamıza atalım. Devam edelim. İki tane de X P I B'miz var. Bunlar ekstra hoş oldu zaten. Tekrar şuradan en ucuzdan abisgem alıyorum. iki buçuk M'lik yine kıracağız. F T'ye kadar biraz takılalım arkadaşlar. Gidelim bunları kıralım.
İlk çitinimiz geldi. Bir tane daha çitin geldi. Bu sefer zar ettik arkadaşlar. Çok kötü itemler attı. üç tane çitin, üçü de leş.
Şöyle üç parça çitinimiz vardı. Bunları da artı basacağız. iki buçuk melik abiskem kırmıştık. Buradan bir tane yedi çıksa yine bir melik karımız var arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı basalım. Kar ettirirse belki devam ederim. Kafalımız bitti. Bunu da yakalım. Bu geçti. Bunun artı yedisi üç M para ediyor kolluğun. Bunu yakalım, sonra kafalımızı atalım. Geçerse bir M kar, yanarsa dört M zarar diyecektim ki kar ettik. Devam. dokuz tane de suklumuz kaldı elimizde.
Eslant A O slotumuza geçtik. Burada F T'ye kadar yarım saat farm yapacağız. Buradan F T'ye gideceğiz. Yarım saatte iki tane buz hoş olur. Paraydan bir tane drop düşürdük. Price Hacker artı altı M P recover'lı. iki buçuk M'lik bir değeri var arkadaşlar. Bu sade hacker olsaydı on iki M ederdi. on beş dakika olmuş. Devam. F T saatimiz geldi. F T'ye girmeyi başaramadık. J R'ye kadar biraz daha abiskem kıracağım. Tekrar iki buçuk M'lik abiskem alıyoruz. Devam. İlk drop'umuz geldi. Kolluk. iki tane çitin peş peşe. Ondan önce de F P atmıştı. M D'miz geldi. Buna da yine artı basacağız. Bir tane daha donluk geldi arkadaşlar. Bu da tek başına yine bütün abisgemleri kurtarıyor. Şöyle M D'mizin peşine attı. Tamam. Bütün çitinlerimizi kırdık. Yine kar ettik. Donluk tek başına hepsini kurtarıyor. Geri kalan çitinler, F P'ler de bizim karımız oldu. Bunları bankaya atacağım. J R vakti geldi. J R'den sonra basarız. Şöyle bunları atalım şuraya. Şimdi gir çık yapamayacağız arkadaşlar. J R'den sonra bunlara da basacağız. J R kaydımızı yaptık. on dakika avuk keseceğim. on dakika avuk kestik. Hiçbir şey düşmedi.
J R bitti. Kaybettik. İki tane Black Gem, bir tane Blue Gem aldık. Atalım bankaya. Devam. J R'den önce Abyss Gem'den aldığımız itemlere artı basıyorum. Şöyle artı beşe artı altıya kadar getirdim. Amacımız donluğumuzu artı altı yapmak. İki tane artı altı kolluğumuz var. Şöyle bu dörtte kalmış. Bunu basalım. Bu gitti. M D'miz de gitti. Kolluğumuz da gitti. Diğer kolluğu da basacağım. Bunu da yakarsak donluğumuzu altıya atacağız. Geçerse on üç M para ediyor. Bir ara deneyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bin tane Abyss Gem falan Bay Pazar'dan ucuza toplayalım. Güzel geçti. En değerlisini geçirdik. on üç M ediyor. Devam. Üstümüzde bir tane M S vardı. Bir saat evil kesmiştik. Bir tane M S almıştık ve drop alamadık. Devam. Sabah J R'sine kalktım. Kaydımızı yaptık. Biraz geç kaldım arkadaşlar. Son dört dakika kala kaydımızı yaptık. İkinci kestiğim Avuf'tan fragment geldi. J R'mize girdik. Geç kaldığımız için e, price'ımız yok. Devam. Bir adam direkt altı dört dört çekti. Partimiz dağıldı. Ölüp ölüp gidiyoruz. Price'ımız yok. Elimizden geleni yapalım. Gittiği yere kadar. J R bitti. Kazandık. Aslında bu J R'den hiç ümidim yoktu arkadaşlar. Sonunda Deva'ya kadar gittik. Hatta Deva'yı da kesiyorduk. Adamlar geldi. P K'ya kaldık. Kazandık. Devam. J R sonrası şöyle bir tane bus aldık. İkinci kestim Avuf yine. Bosslar atıldı. Burada D F'yi kestik. Bayağı bir vurdum. dört bin dört yüz X geldi. Kutu yok. Biraz daha bakınalım. Burada Talos'u kestik yine. Bize kutu atmadı. Chat'ten bakacağım. İki tane takı atmış. Burada Harpy Queen var. Bekleyelim millet gelsin. Bunu da keselim. Arkadaş tek başına kesmeye çalışıyor. Harpy Queen'de devirdik. Yine dört bin X geldi. Kutu atmadı. Warrior küpe gitti. Hayırlı olsun. Kime gittiyse küpeyi kaptı. Devam.
dört çardaki farmımıza başladık. İlk drop'umuz V B'miz geldi. Bir tane daha drop düşürdük. M S'miz. Bu çarımızda üç kere Draki'ye girdik. Bir weapon breaker, bir M S, iki tane de şundan attı. Devam. Yan çarımıza girdik. İlk giriş hakkımız birinci kattan weapon breaker'ımız geldi. Bu çarımızla da üç kere girdik. iki tane shell, bir tane V B'miz var. Şimdi gidelim bununla riftimizi bitirelim. Ona da girelim. Bir tane daha drop düşürdük. Weapon breaker'ımız geldi. Bu bizim üçüncü çarımız. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci weapon breaker'ımız geldi. Bu çarımıza son giriş hakkımız. Bu çarımızla da üç kere girdik. iki tane weapon breaker, üç tane shell aldık. Görevlerimizi verelim. Yan çarımıza girelim. Son çarıma girdim arkadaşlar. Bununla da üç kere girdik. iki tane shell attı. dört çardaki farmımız bitti. dört tane weapon breaker, sekiz tane shell'imiz var. Shell'lerimizi kıracağız. Buradan bir sürpriz yaparsa güzel olur. beş tane süper düşürmüştük beş gün boyunca. Artık süper beklemiyorum arkadaşlar. Bir on gün atmaz diye düşünüyorum. Atmasa da sıkıntı yok. Bolca attı bize. Gargoyle slotumuza geçtik. Yarım saat burada takılacağım. Buradan B D V'ye gideceğiz. Ondan sonra videomuzu bitiririz. İlk drop'umuz geldi. Elemental Scroll'umuz. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. İlk M D'miz, ikinci drop'umuz. Gargoyle farmını da bitirdim. Şöyle altı yüz elli K'lık çöp satıyoruz. iki tane drop'umuz var. iki buçuk M de buradan gelmiş oldu. Gidelim hesabımızı yapalım. Farmımızın sonuna geldik. Bu videomuzda düşürdüğümüz bütün droplar bunlar arkadaşlar. Ben hepsini hesapladım. yüz on M para yapıyor. Anvil'den güzel götürdük. E, ucuz itemleri üzerime almadım. Mage Chamber, B S, M D, onların yerine buz koydum. Yine yüz on M para kasmayı başardık. Son olarak benden bir ricanız, bir isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuza da bekleriz.